Suskunluğun gizliden çığlıklarıdır yüreğimin. Sensizliğin içinde kayboluyor benliğim. Duyuyor musun yüreğimin çığlıklarını? Hissediyor musun hüzün çiçeğim? Kendimi anlatmayı bilemedim. Söylemesini beceremedim. Suçlu benim, sadece tenim. Sen üzülme hüzün çiçeğim. Elbet her gecenin bir sabahı, her kışın bir baharı var biliyorum. Oysa ben içten içe eriyorum. Ama sen üzülme hüzün çiçeğim. Senin üzülmene dayanamaz yüreğim. Akan bir gözyaşı damlana canımı veririm. Sen benim en kıymetli hazinemsin. Gül yüzünde güller açsın sevdiğim. Bırak hazanlar benim olsun. Bırak acılar beni bulsun. Bırak karanlıklar beni boğsun. Yeter ki, yeter ki sen iyi ol hüzün çiçeğim. İçimdeki çocuk bir dağda boynu bükük. Yığılmış olduğu yere tutulmuyor hisleri. Gözlerinde yağmur seli, ağlıyor dertli dertli. Hissediyor musun hüzün çiçeğim? Arkadaşlar, bu şiir askerdeki abim Mustafa Dede ve canından çok sevdiği Yağmur Baydemir ablama benden ufacık bir hediyedir.